Dördüncü haberimize. Şimdi geçen haftaydı gene. Tabii bu olaydan önce, yani yani bu pazartesi değil, ondan önceki hafta salı toplantısı da zannediyorum. Özgür Özel böyle durup durup garip bir yani muhalefetin yani bir şekilde işte garip protesto şekilleri buluyordu. Salı günü çıktı grup toplantısında iktidara kırmızı kart gösteriyoruz dedi. Bundan sonra da bu kırmızı kartı her yerde göstereceğiz. Herkes de göstersin diye böyle bir çağrı yapmıştı filan. Bu hatta böyle bir espri konusu oldu. Yani işte bu mu yani basit bir şey bu kırmızı kart göstermek filan. Bir de sen gösteriyorsun da vatandaş nasıl göstersin? Öyle bir çünkü talep geldi. Yani vatandaş işte nerede bir sorun yer, nerede işte iktidara karşı bir tepkiniz olursa kırmızı kart çıkarın filan. De yani senin dokunulmazlığın var, vatandaşın yok. Vatandaşın da böyle bir hani kırmızı kart da dolaşıp yapacağı yok filan. Öyle geçiyordu bu protesto şekli. Hatta verirse gene Cengiz o protesto şeyini Hatay'a gitti, pardon Mersin'e gitti Özgür Özel ve Mersin'de bu sefer hem kırmızı kartı gösterdi hem de o andaki toplanan kalabalığa da dağıtılmış herhalde. Onlar da gösterdiler falan. Birden bu artık bir gerçekten bir protesto şekli olmaya doğru gidiyordu. İzleyelim.
O zaman anladığı dilden konuşacağız. Mersin'den başlıyoruz. Tüm Türkiye'deki emeklileri, asgari ücretlileri, tüm ezilenleri bu iktidara kırmızı kart göstermeye davet ediyorum. Elimizdeki kartlar Türkiye'nin umududur. Bundan sonra Türkiye'nin dört bir yanında cebinizde bir kırmızı kartı bulundurmaya, bu yüksek fiyatları gördükçe, bu düşük maaşları çektikçe, bu zammı, bu zulmü gördükçe, bu iktidar gidene kadar bu kırmızı kartları ona göstermeye var mıyız? Türkiye kırmızı kartı göstermeye hazır mıyız? Biz bu iktidarı değiştireceğiz. O seçim sandığını getireceğiz.
Evet, yani Mersin'de başlatmış oldu. Yani tamam bunu salı günü grup toplantısında söylemişti ama ilk defa bir meydanda ve vatandaşla beraber falan yaptı. Bunu hani işte hatta CHP içinde de yani CHP'lilerin de çoğu böyle çok ciddi bir eylem ya da ciddi bir protesto şekli olarak görmedi esasında. Böyle bir tartışma sürüyordu. Salı günü Erdoğan grup toplantısında, yani bu geçtiğimiz salı günü grup toplantısında bunu kırmızı kartı, yani kırmızı kart protestosunu tiye aldı. Gerçekten yani dalga geçti demek şey biraz kalır ama tiye aldı. Bakın Erdoğan ne dedi?
Ülkemizdeki muhalefetin seviyesine son günlerde bir kez daha tanık olduk. Açık söylüyorum. Türkiye'nin ana muhalefet partisini mi yoksa bir ilkokul müsameresini mi istiyoruz? Halen anlayamadım. Ama bakıyorsunuz ne bir ciddiyet var, ne ağırbaşlılık var. Hatırlarsanız bir ara ülkenin yarısı aydınlıkken ışıkları kapatalım dediler. Ancak bu eylem nispeten bir emek, disiplin, iyi kötü bir koordinasyon gerektirdiği için sadece 3 gün dayanabildiler. Sonra mecliste nöbet işine girdiler. Onda da CHP elitizminin kurbanı oldular.
Evet. Yani şimdi bu kırmızı kart olayı esasında dediğim gibi CHP'liler tarafından bile, tüm CHP'liler tarafından bile tam benimsenmedi. Hatta CHP Genel Merkezi CHP üyelerine bir şekilde bir mesaj gönderdi. Şuradan kırmızı kartı cep telefonunuza indirebilirsiniz ve işte istediğiniz yerde bu kırmızı kartı gösterebilirsiniz diye. Yani bu kırmızı kart, bunu da Barış arkadaş paylaşmış. Kırmızı kart nasıl indirilir ya da işte nereden indirilir falan diye. Şimdi ben de yani bunun çok ciddi bir protesto olmadığını, protesto şekli olmadığını düşünenlerdendim. Ama ve lakin şöyle bir farklı bakış açısı getireyim size. Genelde CHP'nin yaptığı protestolara Erdoğan bu kadar çabuk cevap vermezdi. Yani böyle iyice hani yapılır yapılır sonra işte bir şekilde bir cevap verir ya da yani ya da hiç görmez, görmemezlikten yok sayarak hani bu işi götürürdü. Ama ve lakin yani geçtiğimiz salı günü Özgür Özel'in grup toplantısında başladı. İşte Mersin'de de vatandaşla yaptığı bu kırmızı kart protestosuna salı günü grupta her ne kadar tiye aldıysa da, her ne kadar işte daha önceki lamba söndürme, ışık söndürme şeyinle de karşılaştırmışsa da her ne kadar işte bunun pişpiriği var, şuyu var, buyu var deyip hani işi böyle basitleştirmişse de esasında bunu dikkate aldığını, bunu bir şekilde kale aldığını gösteriyor bu. Çünkü bu kadar çabuk tepki vermezdi Erdoğan daha önceki protestolara. Hani iyice böyle hani biraz fazla böyle yükselirse falan o zaman tepki verirdi. Yani sanki bunun böyle daha büyümesinden, işte yayılmasından ya da sürekli bunun tekrar olarak yapılmasından rahatsız olacakmış gibi bir esasında şey var bu tiye almanın altında. Yani ilk defa belki de Özgür Özel bu ve buna benzer protestoları böyle başlattı, başka protesto şekillerini de. İlk defa belki de Nasrettin Hoca gibi göle mayayı çalacak. Yani bunda ısrar edilirse, bu biraz daha böyle komplike, biraz daha organize şekilde yapılmaya başlanırsa bundan iktidarın bir şekilde rahatsız olacağı, hatta belki de maçlarda kırmızı kartları bile değiştirip başka renk yapmaya kadar götüreceğini düşünmeye başladım ben. Evet. Şimdi CHP'den zaten mecburen girdik. CHP'den devam edelim. Beşinci haberimiz de. Şimdi Özgür Özel diyoruz ya, bazı zaman boş konuşuyor, çok konuşuyor ama bazı zaman da boş konuşuyor. Neden dersiniz? Şimdi gene bu olayla ilgili, yani Rıza Akpolat'ın gözaltına alınmasıyla ilgili ilk konuş.